Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki Pazar günü. Bugün azıcık şöyle bir gündeme değini vermek istiyorum. Ama benim gündem değinilerim hiç de öyle belli şablonlara oturur mahiyette değildir. Bunları ben ancak e, bir esin veya bir ilham geldiğinde e, üretiyorum. Ve bu, bu değinilerin e, siyasi ve sosyolojik hazır şablonlarla hiçbir alakası yoktur. E, dolayısıyla e, mümkün olduğunca ilgisiz ve alakasız bir gözle göz gezdirdiğim gazetelerde bu bakımdan bana ilginç gelen, manidar gelen şeyleri tespit ederek ona göre bir söylem oluşturuyorum. Ee, <clears throat> yoksa e, ana akım medya diyebileceğimiz medyadaki güdümlü yorumlar ve yorumcularla ve profesyonellerle benim alakam yoktur. Maalesef Türkiye'de profesyonellik e, fevkalade fena bir boyuta varmıştır. Her konuda profesyonellik, e, bu kadar profesyonellik bir ülkeye yaramaz bir defa, onu söyleyeyim. Şimdi şu Sözcü Gazetesi'nin yirmi altı Haziran iki bin yirmi iki Pazar günkü nüshasını e, şöyle bir irdeleyelim. Şimdi seçim sathı maili e, ne girildiğini daha önce söylemiştik. Ona göre bir, bir, bir gündem oluşturma ve e, yine Türkiye'de hep öteden beri alışık olduğumuz paşaların akıbeti konusunda e, bir haber var. İşçi, memur, emeklinin geçim derdi konusunda, vatandaş dertleri konusunda e, acaba ne olacak? Vatandaş dertleri, devlet dertleri. Evet, tabii şurada bayramda memlekete gidecek paramız yok haberi, o ilginç. Batuhan Serim haberleştirmiş. Mazotun litresi otuz lira oldu. Otobüs fiyatları uçuyor. Birkaç ay önce İstanbul-Van arasındaki güzergahta işleyen otobüsün bileti üç yüz liraydı. Şimdi ise yedi yüz elli lira. Bayramda memlekete gitme planı parasızlık yüzünden suya düşen vatandaşlar ne olacak halimiz diyor.
Şimdi bunun devamı. İstanbul Esenler Otogarı'nda yolculara mikrofon uzattık. Ankara'ya otobüs bileti üç yüz elli dört liraymış. Ben ee, hatırlıyorum. Bundan birkaç yıl önce, ne, ne zamandı? iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında İstanbul-Ankara arası otobüs bileti kaç lira diye hatırlamaya gayret ediyorum. üç yüz elli dört lira değildi kesinlikle. yüz lira bile değildi. Galiba altmış beş lira falan, yetmiş lira falan gibi bir paraydı. Şimdi üç yüz elli dört lira. Buradaki e, röportaj yapılan yolculardan biri demiş ki, İmam Kısa, yolculuk Ankara'ya bileti üç yüz elli dört liraya aldım demiş. Osman İlhan demiş ki Van'a gidiyorum. Birkaç ay önce bilet fiyatı üç yüz liraydı. Şu anda yedi yüz elli lira. Gidiş geliş bin beş yüz lira demiş. Şenol Bey demiş ki yolculuk Amasya'ya iki kişiyiz. Gidiş geliş iki bin lira demiş. Şimdi Marmaris'teki yangın hakkında yine belki bu e, yazın, yazın atmosferinden hem e, insanların haleti ruhiyesinden hem de e, reel atmosferin şartlarıyla alakalı bir haber. Yangında yaklaşık dört bin beş yüz hektar alan zarar gördü diyor. O alanlar havadan görüntülendi. Daha önce yemyeşil olan orman alanlarının kapkara görüntüsü yüreklerimizi sızlattı diyor. Şimdi bu e, Marmaris atfı ilginçtir çünkü Sözcü gazetesindeki diğer haberleri bütünleyen bir e, söylemin unsuru olmaktadır. Mesela şurada başka bir sayfayı çevirelim. Bu e, üçüncü sayfayı, üçüncü sayfa haberlerini. Şimdi bu yine Ege ile alakalı daha ziyade.
Şimdi bu bir cinayetin tafsilatı. Vicdanları sızlatan kararın gerekçesi açıklandı. Boğuldu, yakıldı, canavarca hisle öldürmedi denildi. Pınar'ı boğup cesedini varile koyup yaktı. Üzerine beton döktü. Cezası ağırlaştırılmış müebbetten yirmi üç yıl düşen cani için mahkeme, yakma eylemi eziyet suçu değil, cesedi ortadan kaldırmaya yöneliktir dedi. Pınar Gültekin yirmi yedi yaşındaydı. Muğla'da, bakınız şimdi coğrafi olarak e, haberlerin konumlanmasında bir e, ahenk seziliyor. Muğla'da üniversite öğrencisi Pınar Gültekin yirmi yedi yaşındaymış. on altı Temmuz iki bin yirmide kayboldu. Bakınız kaybolduğu tarih bile sembolik bir şey. on altı Temmuz. E, bu darbe girişiminin e, sene-i devriyesi diyelim. on altı Temmuz iki bin yirmide kayboldu. beş gün sonra gözaltına alınan eski sevgilisi Cemal Metin Avcı çıkan kavgada genç kızı boğarak öldürdüğünü, cesedini bağ evindeki varile koyup yaktığını, üzerine de beton döktüğünü itiraf etti. Bulunan varilde Gültekin'in kısmen yanmış cesedine ulaşıldı. Katil zanlısı canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme suçundan tutuklandı. Türkiye'yi derinden sarsan cinayette caniye önce ağırlaştırılmış müebbet, ardından haksız tahrik indirimi uygulanarak yirmi üç yıl hapis cezası verildi. Günlerce tartışılan, kadınları sokağa döken, vicdanları sızlatan kararın gerekçesi açıklandı. Muğla üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nin açıkladığı kararda avcının Gültekin'i yakmaya çalışmasının canavarca hisle veya eziyet çektirme amacıyla yapılmadığı belirtildi. Şu ifadeler kullanıldı. Hep edilgen dil bakınız, edilgen kip. Sanığın maktule yönelik yakma fiilini gerçekleştirmedeki amacının eziyet çektirmeye yönelik olmayıp maktulün cesedini yok ederek yakalanmaktan kurtulma ve suç delillerini yok etmeye yönelik olduğu gözetildiğinde mahkeme e, sonucun cezai etkisi olmakla birlikte koşulları oluşmadığından söz konusu unsurun somut olayda gerçekleşmediğini kabul etmiştir. Kararda ayrıca eziyet çektirme durumunun gerçekleşmesi için eylemin uzun süre devam etmesi gerektiği de vurgulandı. Heyet haksız tahrik indirimini ise Cemal Metin'in de maktulün söz konusu haksız fiil içeren davranışlarından duyduğu öfkeyle maktule yönelik söz konusu suçu işlediği dikkate alındığında haksız tahrik hükümlerinin uygulama şartlarının tamamının gerçekleştiği kuşkuya yer verilmeyecek şekilde sabittir diye açıkladı. Fırat Fıstık'ın yazdığı haber. Şimdi bu e, metinden bir şey anlamamız mümkün değil.
Profesyonel hukukçu olmadığımız için. Ama bazı, e, bazı fotoğrafları yorumlamamız mümkündür. Şimdi bir defa şurada e, vurgunun e, Ege olduğunu, Muğla olduğunu ve bu e, tarih atfının on altı Temmuz iki bin yirmide kaybolma olduğunu söyleyelim. Şimdi bunun, bunun ben adi bir e, cinayet haberi değil, siyasi propaganda olduğunu düşünüyorum. Şimdi e, bir defa bir atasözünü hatırlayalım. Şimdi diyor ki atalar, <laughs> kız alacaksan Muğla'dan, ev alacaksan Tuğla'dan. Şimdi onu yazdık buraya. İkincisi şu paşalar e, söylemini paşaları gündeme getirdi ilk sayfada. Şimdi paşalar bu ara ne diyor hep televizyonlarda? Mavi vatan diyor değil mi? Şimdi mavi vatan o, o şeyi de kapsayan bir yer. Şimdi Mavi Vatan'ın vatandaşlarından bahsediyor bu haber. Mavi Vatan'ın vatandaşları. Şimdi bakınız, yirmi yedi yaşına geldiği halde henüz evlenip bir ev bark kurmamış, anne olmamış, kariyerine devam eden, modern denilebilecek, geleneksel olmayan modern bir kadın söz konusu. Onun kaybolduğu tarih on altı Temmuz iki bin yirmi, darbe girişiminin seneyi devriyesine tekabül etmektedir. Şimdi bir kadın cinayetine kurban gitmiştir. Katil zanlısı Cemal Metin Avcı'nın basılı fotoğrafında giydiği tişörtün turkuaz rengi olduğuna dikkat ediniz. Turkuaz. Turkuaz renkli tişört giymiş. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ev içi panoramasını belli bir açıdan sunan bir fotoğraf basmışlar. Bu e, cinayetin e, işlendiği öne sürülen mekanın nesneleri, mobilyası, mefruşatı, her şey gözüküyor ve e, burada da bir takım aslında mesajları veriyorlar. Şimdi, şimdi şunu bir yorumlayalım. Bir de ikinci fotoğraf var. Henüz ona geçmeyelim. Şimdi bu unsurlar nelerdir? Dekorasyon unsurları. E, dürülmemiş ama e, şöyle kıvrılıvermiş bir halı gözüküyor. Şimdi e, kültürel e, motiflerden en mühim belki budur. Ve e, bu halının serildiği zeminin özelliğine baktığımızda e, dörtgenle karolanmış, kaplanmış bir e, Taban mozaiğinin aslında üzerine e, halının serildiğini, koltukların bir hayli e, rahat ve konforlu bir izlenim verecek tarzda odanın içerisine konumlandırıldığını, odadan bir ferahlık ve aydınlık hissinin geldiğini tespit ediyoruz. Şimdi bu e, aslında pek de öyle e, sıkışık vaziyette olmayan bir varoş veya gecekondu hayatı değil, Muğla gibi e, bir nispeten Türkiye'nin belki rahat yaşanan yerlerinden birinde Mavi Vatan'ın e, mıntakasında e, ve belli bahçesi falan da olan bağ evi diyor, rahat yaşanılan bir yerdir ve öyle pek de e, hayatın e, geçim gailesine sıkıştırdığı kişiler söz konusu değildir. Buna rağmen, ama buna rağmen şimdi bakınız şu rahatlık ve konforluk, konforlu imgeye dikkat ediniz. Şimdi arkada bir takım nesneler daha var. Ne var orada? Bir e, bir büfe gibi bir şey var. O büfenin üzerinde e, eski tip bir televizyon, e, artık bilgisayar mıdır yoksa müzik seti midir, öyle bir şeyler yığılmış oraya. Bir takım bazı eşyalar daha var. Şimdi bu mekanın e, algı yönetimiyle e, düşündüğümüzde e, konforlu yaşayan veya rahat yaşayan, e, pek öyle bir geçim gailesi, sıkışıklığı olmayan ve aslında e, şöyle diyebiliriz, bir e, aile geçindirme gibi bir gailesi de olmayan ve yirmi yedi yaşına geldiği halde anne falan olmamış, evlenmemiş, e, bir sevgiliden diğerine geçen e, izlenimi veren bir kadının, genç kadının kurban edildiği mekan, Mavi Vatan'ın göbeğindeki Muğla'da olan e, bir cinayetin e, şeyi var. Buradaki mesaj şudur. Size rahat batıyor herhalde mesajıdır. Şimdi bakınız alttaki, alttaki fotoğrafta bir varil var. Mavi beyaz boyalı bir varil ve bahçede durduğu intibaını veriyor. Yani avluda durduğu intibaını veriyor. E, mavi beyaz bir varil var. Burada yaktı diyor. Şimdi Mavi Vatan'ın vatandaşlarının e, böyle bir bakın panoraması var.
Şimdi bitti mi bitmedi. Mesela bakınız bunu, bunu tamamlayan bazı haberler var ama onun, onun için sayfaları çevirmek lazım. Şimdi Manisa'da alkol alan İsmail Köroğlu uyudu. Arkadaşları genci uyandırmak istedi ama olmadı. Sağlık ekibi Köroğlu'nun alkol komasına girip öldüğünü tespit etti. Bakın bu, bu, bu haberin mahreci de Manisa. Şimdi bu üçüncü sayfa haberlerini münferit olarak yorumlamıyorum ben. Bütün, bütün itibariyle yorumluyorum. Şimdi şu sayfaları da çevirelim, daha siyasi haberlere gelelim. Şimdi on dördüncü sayfaya geldik. Yunanistan'dan Ege için haritalı diplomasi atağı diyor. Güney Kıbrıs Türkiye'ye karşı altı adet savaş helikopteri alacak. Şimdi bu resmi Ege ve Mavi Dünya diyelim. Bu ise gayri resmisi. Şimdi ikisini bütün olarak yorumlamamız gerekir. Resmi Ege, evet, resmi Akdeniz diyelim. Bu da gayri resmi Ege ve gayri resmi Akdeniz. Yunan casusu MİT operasyonuyla yakalandı. Ankara'dan A B'ye sert tepki. Önyargılı, vizyonsuz garabet. Şimdi Mustafa Sarıgül Yunan Meclisi önünde Türk bayrağı açtı haberi. K K T C'de beş gün süren orman yangınını sağanak söndürdü. Bu da ilginç. Sağanak söndürdü. K K T C'de beş gündür kontrol altına alınamayan yangın sağanak yağışın etkisiyle söndü. Kantara'ya bağlı Mersinlik köyünde salı günü başlayan orman yangını yaklaşık yirmi bin dönümlük bir alanda etkili oldu. Alevler dün gece Lefkoşa ve Girne civarında başlayan sağanak yağış sayesinde söndü. K K T C Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, yağmurun yağmasıyla yangının söndüğü haberi bizleri çok mutlu etmiştir. Hepimize geçmiş olsun dedi. Söndürme çalışmalarına Rum kesimi, Birleşmiş Milletler ve İsrail'den de destek gelmişti.
Yunan casusu MİT operasyonuyla yakalandı. Yunanistan Ulusal İstihbarat Teşkilatı adına Türkiye'ye yönelik casusluk faaliyetinde bulunduğu belirlenen Muhammed Amar Ampara, Milli İstihbarat Teşkilatı operasyonuyla yakalandı. MİT'in yaptığı uzun soluklu araştırmalar ve elde ettiği bilgiler sonucunda falan filan diyor. Yunanistan'da Ege için haritalı diplomasi atağı. Tahriklerini sürdüren Atina, Avrupa'dan destek bulma peşinde. Bu tahrik konusu hukukta olan bir konu olduğu gibi siyas-, siyasetin e, ve uluslararası ilişkilerin e, bilhassa gerilimli alanlarında da demek ki vurgulanan bir tema tahrik, tahriklerini sürdüren. Yunanistan'da Ege için haritalı diplomasi atağı diyor. Yunanistan, Mitsotakis'in Türkiye'ye karşı başlattığı haritalı diplomasi atağını büyüttü. Birçok ülkedeki Yunan elçilikleri tezlerini anlatan haritaları hükümet yetkililerine dağıtmaya başladı. A B liderlerine Türkiye ile işbirliğini Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın dar görüşlü, hukuksuz ve maksimalist iddialarına feda etmeyin çağrısı yapıldı. Son dönemde silahlanma çabalarına hız vererek tansiyonu yükselten, A B D ziyareti sırasında ise açık açık Türkiye karşıtı kulis yaparak Ankara-Atina hattında ipleri kopma noktasına getiren Yunanistan, bu yanlış yazılmış herhalde. Ankara, Ankara-Washington hattında iletişimi kopma noktasına getiren Yunanistan denilmek isteniyor. Ankara-Washington diplomatik iletişimini kopartma noktasına getiren Yunanistan, başta Avrupa ülkeleri olmak üzere dünyadan destek arayışında. Son iki aydır bir araya geldiği liderlere Mavi Vatan haritası göstererek Türkiye'yi şikayet eden Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Ankara'ya karşı bu harita diplomasisini genişletme kararı aldı. Şimdi bakınız, e, demek ki diplomasinin bir resmi e, kor diplomatikten kor diplomatiğe kısmı oluyor. Bir de kamusal diplomasi olarak çeşitli diplomatik odaklardan muayyen e, halklara yönelik yapılan bir e, tür diplomasi oluyor demek ki. Kamusal diplomasi. Şimdi burada Mavi Vatan haritası gösterdiği söylenen Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ve üçüncü sayfada e, halka gösterilen bir gayri resmi Ege fotoğrafı ve Ege manzarası var. Acaba o da bu haritanın bir parçası mıdır acaba?
Son iki aydır bir araya geldiği liderlere Mavi Vatan haritası göstererek Türkiye'yi şikayet eden Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Ankara'ya karşı bu harita diplomasisini genişletme kararı aldı. Yunan Katimerini gazetesinin haberine göre Yunanistan'ın dış temsilcilikleri bulundukları ülkelerdeki hükümet yetkililerine Mavi Vatan haritası ve Atina'nın tezlerini anlatan diğer haritaları dağıtmaya başladı. Bu haritaları ülkelerdeki önde gelen özel kuruluşlara da gönderen Yunan yetkililer Türkiye'yi yayılmacılıkla suçlayarak destek istiyor. Gazeteye konuşan Yunan kaynaklar, Atina'nın Ankara ile anlamsız bir ağız dalaşına sürüklenmeme konusunda kararlı olduğunu, bu nedenle harita kampanyasını diğer diplomatik girişimlerin izleyeceğini belirtti. T D P Başkanı Mustafa Sarıgül, Yunanistan'ın başkenti Atina'da, Atina'daki meclis binasının da bulunduğu Sintagma Meydanı'nda Türk bayrağı açtı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'e seslenen Sarıgül, silahlanmaya ekonomik gücünüzün çok ötesinde para harcıyorsunuz. Ne yapacaksınız bu kadar silahı? Türkiye hangi komşusunu tehdit etmiş ki size etsin? Biz yurtta barış, dünyada barış diyen, millet hayatı tehlikeye maruz kalmadıkça savaş bir cinayettir diyen Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Siz de Atatürk'ü Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermiş Venizelos'un izinden gidin. Müttefik dediğiniz ülkelere ve Amerika'ya da çok güvenmeyin. Sizin gerçek müttefikiniz biziz dedi. Mustafa Sarıgül'ün manifestosu Yunanistan'a, ee, Yunan parlamentosunun e, bulunduğu konumun önündeki meydanda e, adeta meydan okuyan bir bayrak gösterisiyle Mustafa Sarıgül mesajını veriyor. Şimdi peki şunu ben anlamaya çalışıyorum. Mustafa Sarıgül'ün belediyecilikte bir kariyeri var. Şimdi siyasete geçti. Acaba hakiki bir siyasi e, seç, seçilme e, imkanı ve şansı var mı? Ve eğer varsa böyle bir siyasi ikbaline, böyle bir dışarıdaki dışarıda yapılan bir şov, bir siyasi şov fayda sağlayabilir mi? Yani sırf böyle bir şovu yaptı diye seçmenler e, Mustafa Sarıgül'e oy mu yağdıracak acaba? Ve Sarıgül, Sarıgül'ün siyasi ikbali e, arş-ı alaya mı çıkacak? Burada işin, iş, işin içinde başka işler var gibime geliyor. Böyle bir e, siyasi e, şovdan ziyade bir milli vazifenin e, deruhte edilmesini e, yapmış olabilir Sarıgül. Şimdi e, bu ise kişilerin e, siyasi Kariyerlerinden ve ikballerinden bağımsız bir kulvar olabilir. Bilmiyorum. Şimdi ama bakınız, bu gazeteyi şöyle bir e, alelade bir bakışla, bir sade vatandaş bakışıyla değerler, değerlendirdiğinizde dahi görüyorsunuz ki bu haber e, konfigürasyonunda adi haberlerle siyasi haberlerin birbirinden ayırt edemeyecek kadar iç içe geçtiğini görüyorsunuz, tespit ediyorsunuz.